Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce tamamlanan Trabzonspor Karagümrük maç sonu değerlendirmesi yapacağız. Canlı yayınımı iptal ettim arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir talihsiz bir kaza geldi başıma. Burada görüyorsunuz bir bandaj var. Bir hidrofor almaya gittik. Hidrofor kafamıza düştü. Çok talihsiz bir olay yaşadık. Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Birkaç dikişle atlattık durumu ama ben bir maçı yorumlayayım istedim. Keyfim yerinde. Allah'a şükürler olsun, güzel bir oyun vardı. Gerçekten şiir gibi oyun vardı. Yalnız bugün Trabzonspor takımı santroforsuzluğun cezasını çekti. Abdullah Avcı'nın maçtan önce çekmiş olduğum videolarda santrofor sıkıntısını içeriden çözmesi gerekiyor ki nitekim öyle yapmasını bekliyorum demiştim. Ne yaptı? Pepe ileri attı. Ben Trezeguet'i ileri atar. Bir değişken takım görüntüsü çizeriz demiştim. Özellikle son haftalarda Trezeguet'in gizli santrofor gibi oynamaya çalıştığını, içeride ceza sahasında karambolde etkili oynadığını ki nitekim Pepe'nin çalım attığı pozisyonda Trezeguet gole çevirdi. Ve çok net bir galibiyetle beraber Trabzonspor takımımız kazanmasını bildi. Geri düştü. Orada bir geri düşmenin vermiş olduğu bir moral motivasyon eksikliği olur mu derken iyice hırslandık. Hemen akabinde çok güzel bir zamanda gol geldi. Santroforumuz gerçekten direkt olsaydı arkadaşlar biz ilk yarı maçı kopartır bitirirdik. Maalesef ilk iki gol adamlar kendi kalesine attı. Bizim burada bir eksikliğimiz var. Santrofor eksikliğimiz var. Bakın şimdi teknik direktörümüzün kadro tercihi bana göre inanılmaz stratejikti. İleriye 5 tane kaliteli oyuncu attı. Arkaya da 5 tane defansif oyuncu koydu. Ve baktığımızda çok gol atabiliriz. Ama iyi bir rakibe karşı bu hücum hattıyla neler yaşayabiliriz orasını bilmiyorum. Bu hücum hattıyla geride problem yaşayabilirdik. Yalnız biz arkadaşlar ileride pozisyonlar ürettikçe taraftar işin içerisine girdi. Pozisyon geldikçe kaçan gol oldu. İşte direkten dönen top oldu. Kalecinin kurtardıkları oldu. Vuramadıklarımız oldu. Son final paslarını veremediklerimiz oldu. Geldiğimiz noktada Trabzonspor takımımız gayet iyi bir oyunla beraber maçı güzel bir şekilde bitirmesini bildi. Ve iyi bir galibiyet aldık. Bir önceki maçta mağlubiyet aslında talihsiz bir mağlubiyetti. Bu maçta güzel bir galibiyet. Fenerbahçe maçına bu maçın galibiyetiyle beraber çıkmak çok önemliydi. Trabzonspor takımımızı tebrik ediyorum. Enis Destan'ı kulübede tuttu. Umut Bozok'u kulübede tuttu. Sonradan Umut Bozok'u oyuna dahil etti. Umut Bozok'un da gol atmasıyla beraber Umut Bozok'un da işin içerisine girmesi bizim için önemli. Bir sonraki maçın hikayesi farklı. Bir sonraki maçta hoca bu oyuncu grubuyla beraber çıkmayabilir. Fenerbahçe maçını tekrardan değerlendireceğiz arkadaşlar. Savunmada Mendy'yi tercih etti. Defans hattı zaten artık oturdu. Bu defans hattını teknik direktörümüz çok ekstrem bir durum olmadığı sürece bozacağını ben düşünmüyorum. Berat, Umut Güneş, Badri bu üçlüyü oynatıyor. Yalnız Umut Güneş'in bir önceki maçta da performansı düşüktü.
Bu maçta da performansı düşüktü. Fernandes'i de oyuna soktu. Fernandes de antrenmanlara başladı. Fernandes faktörü işin içerisine girer. Fernandes'le beraber Mendy orta sahayı Berat Mendy yapar mı? Bakın önemli bir detay. Umut Güneş'i tekrar kenara çekebilir. Kalede Taha tercihinde bulundu. Onur Alp'i bekledim. İstedim de ben Onur Alp'i hocanın koymasını. Yalnız Taha'yı koydu. Taha da bizim kalecimiz. Taha da genç bir kaleci. Bir tane uzaktan şut vardı. Çok iyi uzadı, kurtardı. Önemli bir müdahaleydi bu. Zaten rakibinde çok fazla kalemize geldiğini söylemem. Özellikle ilk yarı rakip bir kere geldi. Duran toptan gol attı. Onun dışında zaten ne şutu var ne etkili bir pozisyonu var arkadaşlar. Taha da bir tane top geldi, onu da kurtardı. Genel anlamda Taha'lık bir durum olmadı. Takımımızda şunu görüyorum. İki beki de öne çok çıkartıyoruz. Trabzonspor kulübümüzün ileride aslında biz şöyle diyoruz işte Pepe geldi, Trezeguet geldi, oyun değişti diyoruz ama hayır arkadaşlar, Thomas Meunier'in gelmesiyle beraber iki beki daha çok öne çıkartıyoruz. Savunmada Denswil ve Mendy'yi kenara açıyoruz. Ortaya Berat'ı sokuyoruz. Pas bağlantısında Badri ve Umut Güneş'i ikili koyuyoruz ve burada da oyunun akışını sağlıyoruz. Biz iki tane beki orta sahanın önüne çıkartarak orta sahadaki oyuncu sayımızı yükseltiyoruz arkadaşlar. Birden 3 tane oyuncu geride kalıyor. Orta sahada hemen altılıya dönüyorsun. İleride de bir oyuncuyla beraber 10 tane oyuncu. İleride 7 tane oyuncuyla beraber rakibin sahasında daha kalabalıksın ve o topla oynamayı daha iyi yapabiliyorsun. Benim dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi, spiker de söyledi. Trabzonspor takımı kenar ortalarda 10'da 10 yaptı dedi ilk yarı. Şimdi Enis Destan yandan ortalarda, yüksek toplarda etkili. Onuachu da zaten çok etkili bir oyuncu. Şimdi biz bu iki oyuncu varken bu kadar kanatları kullanmıyorduk. Merkezi kullanıyorduk. Acaba diyorum ki teknik direktörümüz hani diyor ya şaşırtma yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyor ya, biz bu kadar hücum oyuncusuyla geldiğimiz için Şota'da da son dakika ben merkezi kapatayım, merkezden gelecek Pepe'si, Trezeguet'si, Visca'sı, bu oyuncular hani merkezi kalabalık tutacak, Badri ile beraber yaydan şutu kovalayacaklar. Ben biraz daha merkezi kapatayım, kanada bırakayım. Benim stoperlerimle beraber de yüksek toplarda işte Pepe, Trezeguet kim gelirse üstünlük sağlarım. Kenardan orada kestireyim mantalitesinde miydi bilmiyorum. Ama bir pozisyon hatırlayın, Thomas Meunier sağ bekimiz kesti, sol bekimiz vurdu. Çok net bir gol pozisyondu. Atsaydı daha da farklı olabilirdi maç. Yani burada Şota Arveladze'nin sistemsel anlamda son dakika bir taktiksel değişikliğine mi gitti bilmiyorum. Şota hocanın dersine iyi çalışmadığını, Abdullah Avcı'nın dersine iyi çalıştığını, özellikle ileride kreatif, hızlı, çabuk oyuncularla beraber özellikle çabuk oyuncularla beraber işi bitireceğini hesapladığını görüyoruz. Burada Abdullah Avcı çok başarılı bir şekilde performans sergiledi. Trabzonspor takımımız bana göre hani sahanın 90 dakika boyunca, maçın 90 dakikası boyunca çok ciddi bir üstünlük sağladı. Net bir galibiyet aldı. Bir kere her şeyden önemlisi oyun çok kritikti, çok önemliydi, çok değerliydi oyun.
Hani son haftalarda gelen oyun vardı. Alanyaspor maçına dediğimiz gibi bir kaza oldu. O maçı bir tarafa koyalım. Fenerbahçe maçı var önümüzde. Tabii Karagümrük takımı Türkiye Kupası'nda bu kadar rahat olmayacağız. 6-7 tane eksiği var. Hani biz 5 tane attık gideriz, aman oyuncularımızın bir kere çok dikkatli olması lazım. Eysseric gibi örneğin ve stoperde gene eksikleri var. Orta sahada 2 tane santroforu sakat, stoperi sakat. Bunları unutmamamız gerekiyor. Çok önemli oyuncuların olmadığının altını çizmek istiyorum. Biz bu takımı yendik. 5 tane attık. Nasıl olsa yeneriz dersek bize faturayı keserler. Bunun cezasını görürüz arkadaşlar. Şimdi genel anlamda oyuncularımızın performansı çok iyi. İstekli çok iyi. Takımdaki arkadaşlık çok iyi. Maç kazandıkça birlik ve beraberlik artıyor. Ve bunu size şunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Trabzonspor takımımız bu oyununu yukarıya taşımaya devam etmesi gerekiyor. Bu bana göre yeterli değil. İşte santroforsuzluğun cezasını çektik. Son hani adamlar 1-0 oldu. Biz ilk yarı 3-1, 4-1'e getirebileceğimiz bir maç mı? Evet maç. Pozisyonlara giriyorsun ama gol atmada sıkıntı yaşıyorsun. Gol atamadığımız için de sıkıntı yaşıyoruz. Taraftarımız da gol gelmedikçe tabii sabırsızlanıyor ve gelinen noktada da sıkıntı oluyor. Allah'tan bugün kilidi açtık. Kendileri iki tane kendi kalesine çarptı birisi. Birisi de işte kendi kalesine vurdu. Bakın gene o iki gol olmasa gene problem. Gene problem. Allah'tan o iki gol geldi. Biz de sıkıntı yaşamadık ama genel anlamda ben bir taraftar olarak oyundan çok memnunum. Takımın dayanışması, sahadaki coşkusu, takım halinde savunma, takım halinde hücum. Beni en çok sevindiren bir detay da şu. Hücumda çok iyi çoğalıyoruz. Hücumda gerçekten Trabzonspor takımımız güzel çoğalıyor. Hızlı hücumda artı sete çeviriyoruz. Umut Güneş'in performansı biraz düşmesi ilerideki pas bağlantısı da hafif de olsa bir oynaklık yapıyor. Ama işte Pepe'nin sahaya girmesi, tecrübeli, yetenekli, o topu ayağına aldığında hep doğru hamleler yapması, hep doğru yerlere pas atması. Tabii bunlarla beraber de oyun daha da güzelleşiyor. Çok uzun bir video yapmayacağım. Ben de yorgunum. Başımıza bir iş geldi. Bugün onunla uğraştık. Talihsiz bir olay geldi. Keyfimiz yerinde. Önemli bir galibiyet aldık. Bunu sizlerle beraber kısa da olsa bir paylaşmak istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Benim keyfim yerinde. Trabzonspor takımımızın galip gelmesi her anlamda güzel. Yani biliyorum herkesin artık oyun, skor, futbol artık hep bunlar istiyoruz. Artık gözümüz hep artık güzel oyun olsun, skor olsun, hep tribünlerin dolu olmasını istiyoruz ve bunlar da başarıyla, sportif başarıyla beraber gelecek. Ekonomik başarı çok önemli, eyvallah, ama ben her zaman söylüyorum. Sportif başarı olduğu sürece biz daha da güzel günleri göreceğiz arkadaşlar diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Nasıl güzel günlerde bu şekilde mutlu, neşeli, bu şekilde güzel herkesin hakkını veriyorsak olumsuz günlerde de eleştirimizi yapıyoruz arkadaşlar. Objektif bir şekilde yayın yapmaya devam edeceğiz. Uzun bir video olmasın, yorgunum. Sizi de çok tutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.